TikTok videolarınız sürekli patlıyorsa, tebrikler, doğru yoldasınız. Ama ya potansiyelinizi tam olarak kullanmıyorsanız, ya daha da fazla kişiye ulaşmanın, daha da viral olmanın bir yolu varsa? TikTok dünyası sürekli değişiyor ve algoritma her zaman bir adım önde olmanızı gerektiriyor. Bu videoda, TikTok'ta keşfete düşmenizi sağlayacak, çoğu kişinin bilmediği gizli bir ayarı açıklayacağım. Hazır olun çünkü bu bilgiler TikTok stratejinizi tamamen değiştirecek. Muhtemelen bu gizli ayarı kaçırıyorsunuzdur. Belki de TikTok'u uzun zamandır kullanıyorsunuz ve her şeyi bildiğinizi düşünüyorsunuz. Ama emin olun, bu ayar o kadar gizli ki çoğu deneyimli TikTok kullanıcısı bile farkında değil. Bu ayarı aktif hale getirdiğinizde, videolarınızın keşfet sayfasında görünme olasılığı önemli ölçüde artacak. Bu da daha fazla izlenme, daha fazla beğeni ve daha fazla takipçi anlamına geliyor. Seviye atlamaya hazır mısınız? TikTok oyununuzu bir üst seviyeye taşımak, içeriklerinizi daha geniş bir kitleye ulaştırmak ve TikTok dünyasında adınızdan söz ettirmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu video size sadece bir ayar göstermekle kalmayacak, aynı zamanda bu ayarın neden bu kadar önemli olduğunu ve TikTok algoritmasıyla nasıl etkileşimde bulunduğunu da açıklayacak. Benimle kalın. Çünkü bu yolculukta size sadece bir sırrı ifşa etmekle kalmayacağım. Aynı zamanda TikTok stratejinizi optimize etmeniz için size değerli ipuçları ve püf noktaları da vereceğim. Bu bilgiler sayesinde içeriklerinizin potansiyelini en üst düzeye çıkarabilir ve TikTok dünyasında gerçek bir etki yaratabilirsiniz. Çünkü bu tüm TikTok oyununuzu değiştirebilir. Bu sadece bir ayar değil, aynı zamanda TikTok algoritmasını anlama ve onunla uyum içinde çalışma fırsatıdır. Bu ayarı doğru kullandığınızda TikTok'un sizin için çalışmasını sağlayabilir ve içeriklerinizin organik olarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Tamam, dürüst olalım. TikTok'ta başarılı olmak kolay değil. Rekabet çok yüksek ve her gün binlerce yeni içerik üreticisi platforma katılıyor. Sıyrılmak, dikkat çekmek ve keşfedilmek için sadece iyi içerik üretmek yeterli değil. Aynı zamanda akıllıca stratejiler kullanmanız ve TikTok'un sunduğu tüm araçları en iyi şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Keşfet sayfası, TikTok efsanelerinin doğduğu yerdir. Burası, sıradan kullanıcıların bir gecede viral olduğu, yeteneklerin keşfedildiği ve trendlerin başladığı yerdir. Keşfet sayfasına düşmek, TikTok'ta başarıya ulaşmanın en önemli adımlarından biridir.
Daha fazla izlenme. Her içerik üreticisinin hayali. İzlenme sayısı arttıkça içeriklerinizin değeri de artar ve TikTok algoritması tarafından daha fazla kişiye önerilirsiniz. İzlenme sayısı, aynı zamanda içeriklerinizin ne kadar ilgi çekici ve etkili olduğunun da bir göstergesidir. Daha fazla takipçi. Takipçi sayısı, TikTok'ta ne kadar popüler olduğunuzun ve ne kadar etkili bir topluluk oluşturduğunuzun bir göstergesidir. Takipçileriniz, içeriklerinizi beğenen, yorum yapan ve paylaşan kişilerdir. Onlar sizin en büyük destekçilerinizdir ve TikTok'ta büyümenize yardımcı olurlar. Daha fazla işbirliği. TikTok, işbirliği için harika bir platformdur. Diğer içerik üreticileriyle işbirliği yaparak farklı kitlelere ulaşabilir, yeni fikirler edinebilir ve içeriklerinizi daha da zenginleştirebilirsiniz. İşbirliği, aynı zamanda TikTok topluluğuna katkıda bulunmanın ve diğer içerik üreticileriyle bağlantı kurmanın harika bir yoludur. Gördüğünüz her trend mi? Danslar, meydan okumalar, komik skeçler. TikTok'ta her gün yeni bir trend ortaya çıkıyor. Trendlere katılmak, içeriklerinizin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamanın ve TikTok topluluğuna dahil olmanın harika bir yoludur. Keşfet sayfasında başladı. Trendler, genellikle keşfet sayfasında viral olan videolardan doğar. Bir video keşfet sayfasına düştüğünde, milyonlarca kişi tarafından izlenir ve hızla bir trend haline gelir. Ama çoğu içerik üreticisinin kaçırdığı şey şu: TikTok'ta başarılı olmak için sadece trendlere katılmak veya iyi içerik üretmek yeterli değil. Aynı zamanda TikTok'un sunduğu tüm araçları ve ayarları en iyi şekilde kullanmanız gerekiyor. İşte bu noktada gizli ayar devreye giriyor. TikTok aslında içerik tercihlerinizi ayarlamanıza izin veriyor. Break Time 0.3. Bu ayar sayesinde TikTok'a hangi tür içerikleri görmek istediğinizi ve hangi tür içeriklerden hoşlanmadığınızı söyleyebilirsiniz. Bu da TikTok'un size daha alakalı ve ilgi çekici içerikler önermesini sağlar. Ve bu ayar derinlerde gizli. TikTok'un ayarlar menüsünde biraz derine inmeniz gerekiyor. Ama endişelenmeyin, size tam olarak nerede olduğunu göstereceğim. Bu ayarı bulduğunuzda TikTok deneyiminizi tamamen kişiselleştirebilir ve içeriklerinizin doğru kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Hazır mısınız? Artık bu gizli ayarı keşfetmeye ve TikTok oyununuzu değiştirmeye hazırsınız. Adım adım size rehberlik edeceğim ve bu ayarı nasıl bulacağınızı ve nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Profilinize gidin. İlk adım, TikTok profilinize gitmek. Profilinize gitmek için ekranın sağ alt köşesindeki profil simgesine dokunun. Sağ üstteki 3 çizgiye dokunun. Profil sayfanızda sağ üst köşede 3 yatay çizgi göreceksiniz. Bu çizgilere dokunarak ayarlar menüsüne erişebilirsiniz. Ayarlar ve gizlilik'e basın. Açılan menüde ayarlar ve gizlilik seçeneğini göreceksiniz.
Bu seçeneğe dokunarak TikTok'un ayarlar sayfasına gidebilirsiniz. İçerik tercihlerine kaydırın. Ayarlar sayfasında aşağıya doğru kaydırarak içerik tercihleri seçeneğini bulun. Bu seçenek, TikTok'un size hangi tür içerikleri önereceğini belirlemenizi sağlar. İşte püf noktası. Şimdi geldik en önemli kısma. İçerik tercihleri sayfasında kişiselleştirilmiş içerik önerileri adlı bir ayar göreceksiniz. Kişiselleştirilmiş içerik önerilerini açın. Bu ayar varsayılan olarak kapalı olabilir. Bu ayarı açarak TikTok'a hangi tür içeriklerden hoşlandığınızı ve hangi tür içerikleri görmek istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bu TikTok'un algoritmasına. TikTok'un algoritması, sizin ilgi alanlarınızı ve tercihlerinizi öğrenerek size en uygun içerikleri önermeye çalışır. Daha fazla trend içerik ipucuna açık olduğunuzu söyler. Bu ayarı açtığınızda, TikTok algoritması sizin trendlere açık olduğunuzu ve yeni içerikler keşfetmek istediğinizi anlar. Yani videolarınızı doğru kitleye ulaştırır. TikTok algoritması, videolarınızı sizin ilgi alanlarınıza ve tercihlerinize uygun olan kişilere gösterir. Bu da videolarınızın daha fazla izlenmesini, daha fazla beğeni almasını ve daha fazla takipçi kazanmanızı sağlar. Profesyonel ipucu. Bu ayarı açtıktan sonra TikTok stratejinizi optimize etmek için birkaç ipucu daha var. Bunu niş etiketlerle, videolarınızda hedef kitlenizin ilgi alanlarına uygun olan niş etiketler kullanın. Bu, videolarınızın doğru kişilere ulaşmasına yardımcı olur. İlk 3 saniyede dikkat çekici girişlerle. Videolarınızın ilk 3 saniyesi, izleyicinin dikkatini çekmek için çok önemlidir. İlgi çekici bir giriş yaparak, izleyicinin videonuzu sonuna kadar izlemesini sağlayabilirsiniz. Ve 8-15 saniye arası videolarla birleştirin. TikTok'ta kısa ve öz videolar daha çok ilgi görüyor. Videolarınızı 8-15 saniye arasında tutarak, izleyicinin dikkatini daha kolay çekebilirsiniz. Paylaştıktan sonra analizlerinizi kontrol edin. Videolarınızı paylaştıktan sonra TikTok'un analiz araçlarını kullanarak videolarınızın nasıl performans gösterdiğini takip edin. Eğer daha fazla keşfet trafiği görüyorsanız, analizlerinizde videolarınızın keşfet sayfasından ne kadar trafik aldığını kontrol edin. Eğer keşfet trafiğiniz artıyorsa doğru yolda olduğunuzu gösterir. Başardınız demektir. Tebrikler, TikTok'ta keşfedilme potansiyelinizi en üst düzeye çıkardınız. Artık daha fazla izlenme, daha fazla beğeni ve daha fazla takipçi kazanabilirsiniz. Gizliliğinizin gizli olarak ayarlanmadığından emin olun. Profilinizin herkese açık olduğundan emin olun. Aksi takdirde videolarınız keşfet sayfasında görünmez ve neyin işe yaradığını görmek için farklı stratejiler deneyin ve hangi stratejilerin en iyi sonuçları verdiğini görmek için analizlerinizi takip edin. İstatistiklerinizi her zaman takip edin.
TikTok'ta başarılı olmak için sürekli olarak öğrenmeye ve gelişmeye devam etmeniz gerekiyor. İstatistiklerinizi takip ederek neyin işe yaradığını ve neyin yaramadığını görebilir ve stratejinizi buna göre ayarlayabilirsiniz. Bu ayarı hemen şimdi deneyin. Vakit kaybetmeyin ve bu gizli ayarı hemen şimdi deneyin. Sonuçları gördüğünüzde şaşıracaksınız ve sonuçlarınızı aşağıya yazın. Bu ayarı denedikten sonra sonuçlarınızı yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Başarılarınızı duymak bizi mutlu eder. Daha fazla gizli TikTok tüyosu için, TikTok dünyasında başarılı olmanıza yardımcı olacak daha fazla ipucu ve püf noktası öğrenmek için takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak TikTok hakkında en son bilgileri ve stratejileri öğrenmeye devam edebilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.